Çankırı'da tarım sektörü paydaşları bilgilendirme toplantısında bir araya geldi. İl Tarım ve Orman Müdürlüğü salonunda düzenlenen toplantıya il, ilçe tarım ve orman müdürleri, teknik personel, sivil toplum kuruluşlarıyla muhtarlar katıldı. Toplantıda arz-talep dengesi, üretimde yeterlilik ve kayıtlılık gibi konular ele alındı.
Hazine haricindeki diğer başvurularınızı bugünden yapabilirsiniz. İlçe müdürlerimin hepsi burada. O da talimatım olsun onlara. Gerçekten önceliğimiz ve tek düşüncemiz sizlerin daha çok kazanması.
Tarımsal üretimin planlanması hakkında yönetmeliği bir devrim olarak tanımlayan İl Tarım ve Orman Müdürü Hüseyin Düzgün, planlı üretimin ihtiyaç olduğunu belirtti, kalite vurgusu yaptı.
Ürettiğimiz ürün daha pahalı olursa kazanmayı konuşuyoruz. Halbuki ürettiğimiz ürünü daha kaliteli yaparak, çeşitlendirerek ve daha çok birim alandan ve birim hayvandan daha az enerjiyle daha çok üretim yaparak kazanabiliriz.
Toplantı tarımsal mevzuat konusundaki sunumun ardından soru cevap bölümüyle devam etti.